Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Oyuncak alacaktım, onun için geldim.
Hangisini istersiniz?
Çok güzel oyuncaklarınız var. Şöyle bir göz gezdireyim, hemen karar vereceğim, olur mu?
Şu sarı arabayı ister misiniz?
Bir bakayım isterseniz ben karar vereyim, olur mu?
Hı hı.
Tamam. Bakalım. Hepsi çok güzel. Çok güzel. Aslında benim şöyle bir oyuncağa ihtiyacım var.
Hı hı.
Robot araba istiyorum ben. Var mı elinizde?
Bu üçüsü 300 lira.
Peki onlar robot araba oluyor mu?
Bu dönüyor mesela robot araba oluyor ama bunlar robot araba olmuyor. Sadece bunlar gidiyor.
Nasıl gidiyor?
Mesela elinde sürüyorsun, sardı bu.
Şarjlı, yani uzaktan kumandalı mı?
Hı hı. Bunların üçüsü de uzaktan kumandalı.
Peki robota dönüşen bir arabanız var mı?
Evet, bu.
Nasıl oluyor?
Buraya basıyorsunuz.
Evet.
Niye olmuyor?
O bozuksa ben almayayım.
Az önce olurdu.
Aa, oldu. Çok güzel.
Birazcık araba olması için sert kapanması lazım sanırım.
Bir daha açabilir misiniz? Bakabilir miyim? Biraz zor açılıyor galiba.
Hı hı. Dur.
Bakalım. Çok güzelmiş. Evet, bunu almak istiyorum. Bunu böyle kenara koydum.
Tamam.
Aa, kendi geliyor. Galiba kendi kendine gidebiliyor. Eyvah.
Bu çekmeli araba.
Tamam, çekmeli araba. Tamam, bunu istiyorum.
Tamam.
Bir de uzaktan kumandaya ihtiyacım var. Uzaktan kumandalı bir araba istiyorum.
Uzaktan kumandalı bunlar. Bunlar uzaktan kumandalı. Mesela şu uzaktan kumandalı değil. Üçüsü de ışıklı, evet.
Işıklı. Tamam. Hangisini önerirsiniz uzaktan kumandalı için?
Mesela bunlar üçüsü bunların uzaktan kumanda.
Ben böyle kapısı açılan bir araba istiyorum. Uzaktan kumandalı ama kapısı da açılsın istiyorum. İçine oyuncak bebek koyacağım.
Mesela sadece bunun kapısı açılı, onların kapısı açılmıyor.
Aslında şu arabayı çok beğenmiştim. Bunun kapısı açılmaz mı?
Bu çok güzelmiş.
O önceden açılıyordu da şimdi açılmıyor. Bu kapısı açılır.
Peki. O zaman onu da alayım ben beyefendi.
Bunun kapısı açılır bak.
Tamam.
Aa, ama bunu bebek koyamazsınız çünkü seviyorum.
Aa, o zaman o kalsın. Onu almayayım, olur mu? Tamam, onu almayalım. O kalsın. Peki şu küçük arabalardan, yani bu veya şunlardan. Bunlardan kapısı açılan oyuncaklarınız var mı?
Mesela bu kapısı açılmıyor da.
Hı.
Bak şu araba kırmızı kapısı açılıyor ilk kapısı da.
Şu mu?
Evet o.
Bakalım.
İkisi de kapısı.
İsterseniz size vereyim, siz bana gösterin.
Birazcık zor açılıyor bu.
Onu da alayım beyefendi.
Tamam.
Kenara ayırın lütfen oraya. Şu arabayı beğendim. Yani bunun da eğer kapılar açılıyorsa bunu da istiyorum.
Bak mesela bu burası. Ondan sonra burası.
Hı hı.
Burası.
Aa, ne kadar güzel.
Burası açılır.
Bakabilir miyim oyuncağınıza?
Sadece o kadar açılır. Basıya veya açılmıyor.
Bu yeterli benim için. Ben zaten böyle bir araba istiyordum. Bu da çok güzel. Tamam. Bu üçünü alalım. Başka bana önerebileceğiniz arabanız var mı?
Mesela işte şunlar var, şu var. Şu ufak arabalar var.
Hmm.
Şu ufak motorlar var.
Benim bir de küçük araba değil de böyle ışıklı bir oyuncak istiyorum. Küçük bir bebeğimiz var. Onun dikkatini çekmesi için. Var mı böyle ışığı yanan bir arabanız? Ve büyük bir araba istiyorum.
Mesela şunu ve şunu, şunu.
Hı. Bunu mu? Bakalım. Siz bir çalıştırın, ben bilmiyorum şimdi sizin oyuncağınızı.
Mesela şu böyle. Dur. Birazcık bak mesela bu öyle olur, bu öyle olur, bu da böyle olur.
Hmm. Aa, çok güzel. İnceleyebilir miyim arabanızı?
Tamam.
Hmm.
Bir de şu şey çıkıyor.
Bu. Çubuğu mu uzuyor?
Hı hı.
Hmm. Evet, çok güzel. Peki bunun fiyatını öğrenebilir miyim? Bu sarının.
O ikisi 400 lira.
Bu ve şu yanındaki 400 TL mi?
Bak eğer şunları alırsan 200 lira. Eğer onları birleştirirsen 400 lira olur.
O zaman bu ikisi de 200 TL, bu da 200 TL. O zaman hepsine 400 TL mi ödeyeceğim?
Söyledim sana mesela şunu almadan şunlar kaç para biliyor musun? 300 liradır.
Aldığım zaman siz bana indirim mi yapıyorsunuz?
Hı hı.
Tamam. Ama nakit ödemeyeceğim. Kredi kartıyla ödeyeceğim. Olur mu acaba?
Hı hı. Olur.
Tamam, hemen veriyorum kredi kartımı. Buyurun.
İsterseniz oyuncaklarımı okutun. 4 tanesini. Şöyle çekelim. Okutun isterseniz oyuncaklarımı.
Şu kaç para bilir misin? 2, 2, 400, 300.
Tamam. Diğerlerine de bakın isterseniz. Ona göre ödememi yapayım size.
Dur şu kartı bir bence geç saptık. Bakayım bu kaç para? Bu da aynı fiyat.
Tamam, tamamdır.
Aha.
İkisini isterseniz kenara ayırın bana.
Tamam. Bu ışıklı değil. Sadece pili yok bunun.
Tamam, sıkıntı değil. Ben kapısı açılması benim için yeterli.
Bu hepsi aynı fiyat. O da aynı fiyat.
Siz bununla okutmuyor musunuz ama?
O kutudan şimdi şunları yapayım da.
Tamam.
Bu da aynı fiyat. Tıt. Tıt. Bunu almış mıydınız?
Hayır, onu seçmedim.
Tıt. Oy. Tıt. Alın.
Tamam, siz kredi kartımı geçin isterseniz ben şifresini gireyim, olur mu?
Birazcık
Hı. Tamam mı efendim?
siz ilk önce bir şifreye girin de.
Tabii, hemen gireyim şifremi.
9, 6, 2, 4.
Tamamdır efendim. 400 TL çektiniz değil mi?
Evet.
Tamam.
Alın.
Teşekkür ederim. Ürünleri bana poşete koyabilir misiniz?
Şimdilik poşet yok da.
Aa, o zaman elimle mi götüreceğim onları? <laughs> Tamam.